Ne yaptın gece? Cuma gün gece.
Kayınpederin konuşuyor Osman.
Efendim.
Gece ne yaptın sabaha kadar?
Efendim.
Ne konuştunuz ikiniz?
Ali Osman amca. Bak şuraya bakarak konuşacaksın. Ses oradan geliyor ama şu karşı kameradan konuşacaksın ha.
Neden gece konuştuğunuzu boşanalım, boşanmayalım davası yaptınız? Neden? Bunlar aranızda ne var? Onu açıkla bana.
Ya ben dedim ki ben istemiyorsam dedim, ben daha ne tutacağım ya? Ben ne tutacağım? Ben sana söylüyorum ya. Ben istemeyen karı ben ne tutacağım ya?
Ama
Ben de dedim ki ben istemiyorsam dedim, boşanalım dedim. Abi dedim Gülcan'a dedim böyle bir bok yiyorsan dedim ya, yayındaysam o.
Hop hop hop. Ne yapıyor ya?
Tamam ya, sen niye böylesin bana ya?
Ne dedi abi? Bir dakika bir hatta alsanız arkadaşlar. Reji.
Oo.
neden gece
Yapımcım. Bir dakika bir izin ver. Arkadaşlar ne dedi? Ben duymadım.
niye böyle bok yedin
Bir
Belli kelime kullanıyor.
dedi.
dakika abi dur gözünü seveyim baba ne olursun ya.
Öyle diyor yani.
Size sormuyorum, aşağıya soruyorum. Duymadım, duysan çünkü alırım. Sevgili rejideki yapımcım söyler misiniz ne dedi adam? Sevgili izleyenler ben de duymadım ama anladığım kadarıyla kötü bir şey söylemiş. Özür diliyorum sizlerden. Uyardınız mı? Bağlı. Osman.
Efendim Yalçın abi.
Güzel kardeşim canlı yayındayız.
Tamam anladım, tamam anladım Yalçın abi.
Yani ağzını bozmanın kötü kelime çıkmasının anlamı yok.
Tamam.
Sen cuma gün hadise oluyor da neden cumartesi günü akşam 9'da bana çağırıyorsun bir gün 48 saat sonra?
Buraya buraya bak.